Şu boynuzlu kaç para?
Abi kapat valla teyze.
Bunlar şey mi, vurma mı bunlar?
Abi bak. Şu vurma.
Bunlar kurban olmaz değil mi?
Nasıl olmaz?
Olur ya. Kurban olur mu vurma?
Abi millet vurma arıyor.
Bunun ilk damını ben yaptım.
Boynuzlara baksana büyük. Kessene onu.
Bize kuzu kesti orada zaman.
Boynuzlar olduğu için özürlü olmuyor.
Kuzu kesti ama.
Amca bu ne kadar?
10 lira değil dayı.
Bu erkek, o dişi. Ha? Bilmiyorum kaç kilo hocam. Sen söyle, ben dinliyorum. Efendim? Bu almayacağım bu şey. Ola asıl bakayım, oğlak emmesin. Oğlak altından açın.
Bunun kaç para diyor?
3 milyar.
3 milyon.
Koyuna bakalım. Kaç para?
Koyun kaç para olacak amca?
3 lira dedim ya. Ben de aldım bunu şey.
İsim soy isim ne?
Ercan.
Soy isim Ercan.
Kuşçu.
Kuşçu.
Evet.
Nasıl gidiyor pazar?
Ağır. Hiç ayrı yok. Eskisinden iyiydi. Yem parası çoğalınca alışveriş düzelmedi. Mazot dese zaten başını aldı gitti. Ekmeği eve zor götürüyor artık. Alan yok, aha pazar yeri duruyor. Herkes hayvan sahibi kendinde yerinde duruyor. Yapacak edecek yok.
Kurbanlık fiyatları kaç paradan başlıyor?
3,5'tan başlıyor, 5,5'a kadar gidiyor. 3,5'tan başlıyor, 5,5'a kadar gidiyor. Yani eskiden olsa bundan daha iyi bu fiyatlara karşı.
Siz hangi bölgedensiniz? Neredensiniz? Nereli?
Manisa?
Çin'den.
Evet. Manisa Alaşehir'den, evet.
Hemşeri.
Önceden iyiydi de şimdi pek
İnşallah iyi olur fiyat.
İnşallah diyelim de millet bu gidişle hayvan da kesemez abi.
Kaç para? Ha, kurbanlık. Kaç para gidiyor danalar?
250-270 arası.
Kilosu.
Kilo.
Koyunlar?
Koyunlar da ayak 150-160 milyon canlı baskül.
Sağ ol.